Merhaba millet. Eğer fitness rutininizi geliştirmek istiyorsanız, vücut hareketlerinin tam potansiyelini anlamak çok önemli. Hadi bu hareketlerde ustalaşmanın antrenmanlarınızı nasıl dönüştürebileceğini ve genel fitness seviyenizi nasıl artırabileceğini keşfedelim. Öncelikle fonksiyonel hareketlerden bahsedelim. Bunlar günlük aktiviteleri taklit eden egzersizlerdir ve genel vücut mekaniğinizi geliştirmenize yardımcı olur. Squat gibi hareketleri düşünün. Bunlar sadece spor salonunda yapılan egzersizler değil, aynı zamanda her oturduğunuzda veya kalktığınızda yaptığınız hareketlerdir. Peki, bu hareketler neden bu kadar güçlü? Çünkü aynı anda birden fazla kas grubunu çalıştırırlar. Bu da sadece güç geliştirmediğiniz, aynı zamanda koordinasyonunuzu ve dengenizi de geliştirdiğiniz anlamına gelir. Bu, antrenman sürenizi daha verimli hale getirir ve vücudunuzu gerçek yaşam aktivitelerini daha iyi bir şekilde gerçekleştirmeye hazırlar. Kısa duraksama. Esneklik ve hareketliliğin rolünü de unutmayalım. Hareket aralığınızı artıran hareketleri entegre etmek sakatlıkları önleyebilir ve ayrıca diğer egzersizlerde daha iyi duruş ve daha iyi performansa katkıda bulunabilir. Koşudan sonra derin bir lunge esnemesi denediniz mi? Sadece rahatlatıcı değil, aynı zamanda bacak kaslarınızı kapsamlı bir şekilde esnetiyor ve güçlendiriyor. Kısa. Ve işte size bir ipucu. Daima formunuza odaklanın. Mesele ne kadar tekrar yapabildiğiniz veya ne kadar ağırlık kaldırabildiğiniz değil, her hareketi ne kadar iyi gerçekleştirebildiğinizdir. Düzgün form, doğru kasları çalıştırdığınızdan ve sakatlanma riskiniz olmadığından emin olmanızı sağlar. Son olarak, sonuç olarak fitness'te vücut hareketinin gücü, vücudunuzun yeteneklerini ve sınırlarını anlamak ve bunlara saygı duymakla ilgilidir. Sadece ağırlık kaldırmak veya koşmak değil, doğru, verimli ve amaçlı bir şekilde hareket etmekle ilgilidir. Bir dahaki sefere spor salonunda veya hatta evde olduğunuzda hareketlerinize odaklanmak için bir dakikanızı ayırın. İnanın bana, vücudunuz size teşekkür edecek. Unutmayın, mesele sadece hareket değil, amaçlı harekettir. Zorlamaya devam edin, hareket etmeye devam edin ve gücünüzdeki, esnekliğinizdeki ve genel sağlığınızdaki farkı görün. İzlediğiniz için teşekkürler. Hadi daha sağlıklı, daha zinde bir